Evet, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden NKÜ Televizyon'dan herkese merhaba. Bölüm tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yanımda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Ayşe TEKDAL FİLDİŞ hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyisiniz hocam?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Tabii üniversitemizde bölüm tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Tabii Uluslararası İlişkiler bölümü de çok tercih edilen bölümler arasında üniversitemizde. Neler söylemek istersiniz? Çok tercih edilen bir bölüm çünkü.
Aslında tek başına meslek edindiren bir bölüm değil uluslararası ilişkiler.
Hı hı.
Çıktığınızda uluslararası ilişkiler uzmanı diye bir uzmanlık yok. Ama o kadar geniş yelpazede bir ders seçeneği var ki öğrencilerimize yürüdükleri yolda ışık oluyor.
Hı hı.
Nereye yürümek istediklerini daha iyi biliyorlar. Biz aslında ellerine balık tutup vermiyoruz. Balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz.
Değil mi?
En önce analitik düşünceyi öğretmeye çalışıyoruz. Düşünmeyi öğretmeye çalışıyoruz. Ders yelpazemiz çok geniş. Yani uygarlık tarihinden uluslararası ekonomiye, işte terörizm derslerinden, güvenlik derslerinden, olmazsa olmaz dış politika dersleri, Türk dış politikası, dış politika analizi, Türkiye'nin ekonomi politiği, siyaset sosyolojisi, bunların hepsini Avrupa Birliği, entegrasyon süreci, bunların hepsi seçmeli ya da zorunlu derslerimiz arasında var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok daha geniş bir, e, evet, evet.
Aslında çok yönlü hocam, değil mi? Çok yönlü geliştiriyorlar kendilerini.
Mümkün olduğunca çok yönlü gelişmelerini müfredatla sağlamak istiyoruz. Yeni dersler de açmaya çalışıyoruz seçmelilerde.
Hı hı.
Ne kadar çok seçenek verirsek ve yollarında bir zenginlik sağlarsak kendilerinin ne yapacağını da çok daha iyi biliyorlar.
Değil mi? Kesinlikle. Hı hı. Artık tek yönlü değil de hocam, multidisipliner değil mi yönlendirmek?
Evet, evet. Zaten uluslararası ilişkiler öyle. Yani siyaset bilimiyle çok ilintili, uluslararası hukukla çok ilintili,
Hı hı. Kesinlikle.
multidisipliner bir yaklaşım gerektiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle hocam. Kesinlikle.
Bizim de ders seçeneklerimiz bunu içeriyor zaten.
Gerçekten çok zengin bir müfredata sahip.
Çok, çok.
Tabii hocam tercih eden öğrenciler için akademik kadro da son derece önemli. Değil mi hocam? Bu konuda.
Valla bizim bölümün çok yüz akı, akademik anlamda çok yüz akı bir kadromuz var. Hepsi birbirinden değerli hocalar. Bütün fakültemiz öyle ama ben bölümümü iyi tanıdığım için gerçekten Türkiye'nin bazıları dünyanın en iyi üniversitelerinden mezun olan, dil bilgileri çok gelişmiş.
Hı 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 hı.
Yabancı da, bizim İngilizce yüksek lisansımız da var.
Hı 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 hı.
İngilizce ve Türkçe çok rahat ders verebilen hocalarımız var. Gerçekten çok değerli bir akademik kadromuz var.
Kesinlikle.
Gelecek öğrencilerimize girip tek tek Uluslararası İlişkiler Bölümü akademik kadrosunu CV'lerine bakmalarını şiddetle öneririm.
Hı hı, hı hı. Değil mi hocam? Kesinlikle.
Evet, evet.
Bu da gerçekten çok önemli bir kriter. Peki hocam, bölüm içinde işte aktiviteler olsun, sosyalleşme olanakları olsun, işte konferanslar olsun, öğrencilerin bekledikleri kriterler de var. Sosyalleşmek adına ya da konferanslar olsun. Bunları sağlıyor musunuz?
Evet, bölüm konferansları düzenliyoruz. Öğrenci
Hı hı.
asistanlığından destek alıyoruz. Öğrencilerimiz bize yardımcı oluyor. Diğer üniversitelerin hocalarıyla, akademisyenleriyle tanışma şansı buluyorlar.
Hı hı.
Onun dışında sosyalleşme okulda Uluslararası İlişkiler Kulübü var zaten.
Hı hı.
Bölüm hocalarımızdan birinin başkanlığında gidiyor.
Hı hı.
Orada hem birbirlerini hem diğer sınıflardaki arkadaşlarını tanıyorlar. Hem gelen konuklarla birebir iletişim kurabiliyorlar.
Hı hı.
Böyle bir olanakları var.
Çok güzel, harika hocam. Peki staj olanakları söz konusu mudur bölümde?
Evet, staj olanakları da veriliyor. Öğrencinin tercihe bağlı staj, zorunlu staj değil bildiğim kadarıyla. Ama bu olanak da var.
Hı hı, harika. Çünkü artık iş öncesi stajı merak ediyorlar, bir yerde kendilerini göstermeye çalışıyorlar, orada kalmak istiyorlar gibi soru işaretleri de geliyor öğrencilerin akıllarına. Tabii bunları düşünürken bir de lisansüstü eğitimi de artık lisansta düşünmeye başlıyorlar. Erkenden başlıyorlar aslında. Bu söz konusu mudur hocam?
Evet, bizim hem Türkçe hem İngilizce yüksek lisans derslerimiz var. Umuyoruz ki yakında doktora programını da açacağız.
Hı hı.
Başvurumuz var. Doktora programını da açabilecek çok yetkin bir kadromuz var çünkü. Bölümde halihazırda 3 profesörümüz, geri kalan bütün arkadaşlarımız zaten doçentliğini almış. Çok değerli bir akademik kadromuz var dediğim gibi. İngilizce ve Türkçe yüksek lisansımız var.
Hı hı, hı hı,
Kendi öğrencilerimizi de tercih ediyoruz.
hı hı.
Kendi yetiştirdiğimiz öğrencileri almayı, onlara belli bir kontenjan ayırmayı hep ayarlıyoruz, düzenliyoruz.
Değil mi? Kesinlikle.
Zaten sınavlarda gayet başarılı oluyorlar yetiştirdiğimiz öğrenciler. Onların ufuklarını açmak, yollarını aydınlatmak sürecini yüksek lisansta da devam ediyoruz.
Hı hı, hı hı.
Tez danışmanlıklarını yapıyoruz.
Harika. Hı
<clears throat> İngilizce yüksek lisansa daha çok dışarıdan öğrenci geliyor.
hı, hı hı, hı.
Bizim öğrencilerimiz girişte bir hazırlık okumalarına, mesleki İngilizce dersi 4 yıl veriyoruz. Onu almalarına rağmen İngilizce yüksek lisans için gerekli dil puanlarını ya sınava girmiyorlar ya işte biraz altında kalıyorlar filan.
Hı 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 hı.
Bunu gerçekleştirmiyorlar. Keşke biraz daha mesleki İngilizce derslerine ağırlık verseler.
Hı hı. Değil mi hocam?
Evet, çok önemli, çok önemli.
Kesinlikle. Daha da ayırıcı bir nitelik kazanırlar değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii.
Artık günümüzde çünkü yabancı dilin etkisini görmekteyiz.
Çok önemli. Yani hele bizim öğrenci mezunlarımızın sonuçta gideceği yerlerden biri, en istenilen yerlerden biri Dışişleri Bakanlığı.
Hı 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 hı.
Orada da dil mutlaka gerekiyor.
Hı hı.
Zaten işte kaymakamlık başvurularında bulunuyorlar KPSS'nin sonucunda.
Hı hı. Evet, evet.
İşte bankalarda iş bulabiliyorlar, STK'lara giriyorlar, Dışişleri Bakanlığı meslek memuru olabiliyorlar.
Hı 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 hı.
Tüm bunlar tabii sınavlara girmelerine bağlı.
Hı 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 hı.
Sınavsız girilen yerler de var bildiğiniz gibi.
Hı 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 hı.
Geniş bir iş olanağı, yelpazesi var öğrencilerimiz ve mezunlarımız.
Çünkü bu da çok merak ediliyor değil mi hocam? Hani ben bu bölümden sonra nerelerde kendimi gösterebilirim? Nasıl hayatıma devam edebilirim gibi soru işaretleri de oluyor çünkü.
Evet, evet. Birçok öğrenci kafasında bir şey olmak isteyerek geliyor zaten.
Hı hı.
Derslerini ona göre seçiyor, ne yapmak istediğini. İkinci sınıftan itibaren kaymakam olmak isteyenler KPSS'ye hazırlanıyor.
Hı hı.
Sadece Dışişleri Bakanlığı'nda değil, işte Maliye Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda, diğer bakanlıklarda da göreve girebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve öğrenci kafasında bir hayalle, bir amaçla geldiği zaman hem seçtiği dersler hem okuldaki başarı oranı çok yükseliyor.
Hı hı hı. Aslında çok zengin bir iş olanağına sahip bir bölüm değil mi hocam gerçekten?
Evet, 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 evet,
Bu da bence son derece bu bölümü tercih etmeleri için önemli bir kriter olsa gerek.
evet. Yelpaze çok geniş, yelpaze çok geniş.
Peki hocam son olarak öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bir mesajınız var mı?
Tekirdağ çok güzel. Ben Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi kadrosuna katıldığımda tanıdım.
Hı hı.
Gerçekten deniz kenarında biz Çalı Kuşu'yla tanımıştık Tekirdağ'ı.
Hı hı.
İlk orada Tekirdağ kıyısında ki yürüyüşlerinde ben Tekirdağ'ı ilk tanıdığım yer Çalı Kuşu romanıdır.
Hı hı. Hı hı.
Sonra gelip yaşamaya başlayınca çok güzel bir kent olduğunu, İstanbul'un hemen 2 saat uzağında. Onun için İstanbul'dan çok öğrenci tercih ediyor bizi.
Evet, evet.
Deniz kenarında öğrenci hayatı için çok uygun kafeleri, kütüphanemiz çok büyük, sosyal yaşam çok güzel.
Sosyal yaşam değil mi hocam? Harika. Hı hı.
Çok bir de kent öğrenciyi çok sıcak karşılıyor, dışlamıyor.
Evet. Hı hı.
Çok olanak sağlıyor öğrencilere. Onun için çok güzel bir üniversite kenti bence Tekirdağ.
Kesinlikle.
Onun için Tekirdağ'a gelmelerini kesinlikle öneriyorum.
Kesinlikle hocam. Değil mi hocam?
Evet.
O zaman ne diyelim? Uluslararası İlişkiler bölümünü tercih etmenizi öneriyoruz, değil mi hocam?
Evet, kesinlikle öneriyoruz.
Çok
Gelsinler, öğrencimiz olsunlar.
kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu değerli vaktinizi ayırdığınız için ve değerli bilgileriniz için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Bölüm tanıtımlarımız tüm hızıyla devam edecek. Başka bir programda görüşmek üzere.